Evet arkadaşlar, Nurex Cup dokuzuncu tur ve son maçı altıncı maçımızdayız. Sarıca Köyü Gençliği e, Fatih abi ve Levent e, Kurt e, Levent Kurtay. Levent Kurtay Gündoğdu Spor. E, ikisi de aynı mahallenin takımı sayılır hemen hemen. yüz yılın takımları. E, arkadaşlar inşallah güzel, zevkli ve dostluk içerisinde geçen, centilmence geçen bir maç olur. E, iki takımı da başarılar diliyoruz. Yağmur da yağıyor, fazla da tutmadan. Fatih abi görüşlerini alalım. E, ilk defa katılıyorsun turnuvaya.
İlk defa turnuvaya katılıyoruz. Ee, Sarıca Gençlik olarak biz Sivaslıyız.
Evet abi.
Ee, arkadaşlara da başarılar diliyoruz.
İnşallah abi, inşallah. E, buyur Levent'ciğim.
Ee, biz daha önce iki defa katıldık turnuvaya. İkisinde de e, sıkıntı, şanssızlık, adamların gelemeyişi, problemlerden dolayı çeyrek finalde ve yarı finalde elendik.
Şanssızlıklar oldu.
Bu sene e, bu turnuvada biz favori gibi görünüyoruz. Öyle istiyoruz, daha doğrusu öyle umuyoruz.
İnşallah, hadi bakalım.
Arkadaşlara da başarılar diliyoruz. İnşallah daha güzel bir maç olur bütün maçlardan. Tebrik ediyorum kendisini.
İnşallah iki, iki takımı da iki takıma da başarılar diyoruz. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Eyvallah.
Teşekkürler. Görüşmek